Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'daki tablo gerçekten çok çok ürkütücü. Koronavirüs nedeniyle maalesef moraller çok bozuk. Çünkü vaka sayıları bir yıl öncesine dönmüş durumda. Günlük vaka sayıları yaklaşık 40 bin ve bazı günlerde bu rakamların geçileceği içinde bulunduğumuz hafta içerisinde uzmanlar tarafından ifade ediliyor. 2G kuralı, kısıtlama kuralları Almanya'nın bazı bölgelerinde yürürlüğe girdi. Çünkü vaka sayıları ciddi oranda artıyor. Özellikle Saksonya eyaletinde durumun daha da vahim olduğu ifade ediliyor. Değerli izleyicilerim, Saksonya'da 2G kuralının kamusal yaşamın birçok bölümünde uygulanacak. Saksonya Eyaleti Sağlık Bakanı yapmış olduğu açıklamada durumu dramatik olarak nitelendirdiği, hastanelerdeki doluluk oranı eyalet için büyük bir endişe kaynağı olduğunu söyledi. Uzmanlar hükümete bir an önce harekete geçmesi gerektiğini belirtti. Sağlık Bakanı en yüksek vaka sayısına doğru ilerlediklerini söyledi. Hastane doluluk oranı bir hafta içerisinde 100 bin kişiden kaç kişinin hastaneye yatırıldığını ifade ediyor. Saksonya'da şu anki rakam 12. Değerli izleyicilerim, Saksonya'da otobüs ve trenlerde FFP2 maskesi takmak zorunlu, ancak öğrenciler için böyle bir zorunluluk yok. Binden fazla ziyaretçinin katıldığı büyük etkinliklerde de 2G kuralı geçerli olacak. Aynı zamanda düzenlenecek etkinliklerde misafirler için de bir üst sınır belirlendi. Maksimum %50 doluluk oranı ile en fazla 25 bin ziyaretçiye izin verilecek. Noel pazarları için istisnalar uygulanmaya devam edecek. Şimdi bakın değerli izleyicilerim, bir taraftan yasakları getiriyorlar, diğer taraftan ise baktığımızda ne diyor? Noel pazarları için istisnalar uygulanmaya devam edecek. Orada da insan var, orada da insan var. Yani siyasetçilerin almış oldukları bu kararları gerçekten ben bazen anlamakta zorluk çekiyorum. Yani yapacaksan bir şeyi her yerde kural bu diyeceksin ve yapacaksın. Yani ekonomik kaygılardan dolayı korkuyorlar. Yani devletin, hükümetin cebinden 5 kuruş korona tazminatı ya da korona için yardım yaparız diye vatandaşa korkuyorlar. Onun için ne diyor? Noel pazarlarında serbest bırakacaksın. Oraya insanlar gitmiyor mu? Diğer kısıtladığınız yere gitmiyor mu? Ya saçma bir durum. Bakın devam ediyoruz. Okullar ve anaokulları en yüksek vaka seviyesine ulaşıldığında bile açık kalacak. Maske zorunluluğu derslerde de geçerlidir deniliyor. 25 Kasım'a kadar geçerli olan yönetmelik işverenler için yeni kuralları da içeriyor. Mümkünse tüm çalışanların evden çalışması tavsiye ediliyor. Müşteriyle teması olan çalışanlar için haftada 2 kez test yapma zorunluluğu devam ediyor. Huzur evlerindeki yaşlıları korumak için gelecekte tüm personele günlük olarak test uygulanacak. Ayrıca huzur evlerinde daha fazla kontrol uygulanacak deniliyor. Yani bakın sözün özü şu. Siyasetçiler birbirine giriyor. Halk diyor ki yeter artık. Almış olduğunuz kararlara rağmen sıvılama, Kapanma, tedbirler, maske, o buna rağmen şu anda Almanya'da her şey başa dönüyor arkadaşlar. Vaka sayıları yaklaşık 40 bin. Evet, şimdi pek çok noktada tabii ki hastanelerde yoğunluk yok. İnşallah olmaz yoğunluk. Biz de istemiyoruz tabii ki insanların hastalanmasını, hayatını kaybetmesini, bu koronayla uğraşmasını. Ama şu bir gerçek arkadaşlar, siyasetçiler insanların sağlığıyla oynuyor arkadaşlar. Tamam, bilim insanlarını kenara koyuyorum. Onlara bir şey söylemiyorum. Ama siyasetçiler aç kapa, aç kapa, aç kapa oynuyorlar. Şimdi bakın, Almanya'da önümüzdeki günlerde tam kapanma gibi bir şey söz konusu değil. Olmayacak da, görünen tablo bu. Zaten olmamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi ekonomik kaygılar. Merkel görevinin son 2 yılında yaşamış olduğu bu koronavirüsle ilgili sıkıntıda sınıfta kaldı diyebiliriz. Şu anlamda sınıfta kaldı, ekonomik anlamda. Bakın, esnafa koronavirüsle ilgili yardımda bulunuldu. Ama emekliye 5 kuruş yardım yapılmadı. Dar gelirliye, işçiye herhangi bir şekilde yardım yapılmadı arkadaşlar. Bunu niye dile getiriyorum biliyor musunuz? Bunu Almanya gibi süper bir gücün kasası ağzına kadar parayla dolu olmasına rağmen bunu yapmıyorsa hiç kimse kusura bakmasın. Bu milletin vekilleri, bu devleti yönetenlerin halkın menfaatini düşündüğünü söyleyemem. 100 yılda bir meydana gelen böylesine büyük bir salgınla mücadele ederken kasanda sen parayı tutuyorsun ama vatandaş bundan yararlanamıyor. Devletin parası kimin parasıdır arkadaşlar? Milletin parası değil midir? Milletten alınan vergiler değil midir? Bunu da niye söylüyorum? Bakın, hayat Almanya'da son bir yıl içerisinde en az %20 oranında pahalılaştı, zamlaştı. Geçen gün açıkladım. Almanya'da son bir yıl içerisindeki enflasyon %4,5 ama halkın gerçek enflasyonu %20. Halkın gerçek enflasyonu ne demek? Almış olduğun maaşla ne yapıyorsun? Bir, kiran varsa kirayı ödüyorsun, faturaları ödüyorsun. Bir de gıda ürünleri ya da çoluk çocuğunun işte kıyafet ihtiyacını vesaireyi karşılıyorsun. Almış olduğun maaşla şu anda en az geçen yıla göre %20 daha zor geçiniyorsun. Halkın gerçek enflasyonu bu. Gıda ürünleri %20 arttı. Kıyafet, elbise, faturalar, doğalgaz faturası o bu %20 en az arttı. Onun için halkın gerçek enflasyonu %20 diyorum ben. Sosyal yardımlar, iyi ki sosyal yardımlar var ama diyoruz ki bu koronavirüs döneminde hiç olmazsa çocuğu olanlara özellikle içinde bulunduğumuz yılın içerisinde 500'er euro hiç olmazsa bir aileye, her aileye yardım yapılsın dedik. Şimdi Almanya gibi bir ülke sadece 3-4 aylığına çocukları olan ailelere 500'er euro veremeyecek durumda mı?
Emekli almış olduğu maaşla nasıl geçiniyor? Sosyal yardımlar olmasa Almanya'da pek çok emekli aç demektir arkadaşlar. Ben aç dediğimde birileri kızıyor. Bakın arkadaşlar, kıymetli izleyicilerimiz. Sosyal yardım iyi ki var, tekrar ediyorum. Ama sosyal yardımlar olmasa bu ülkeye 35-40 yıl boyunca çalışmış, hizmet etmiş, alın teri dökmüş olan insanlar, yani emekliler aç. Tabii hepsi için geçerli değil. Ama alınan sosyal yardımların da artık yetmediğini söylüyoruz. İşte görüyorsunuz fiyatlar arttı. Markette, çarşıda, pazarda fiyatlar uçmuş vaziyette. Bakın ucuz market olarak bilinen Aldi market artık ucuz mu? Lidl ucuz mu? Rewe ucuz mu? Hangisi ucuz? Ucuzluk diye bir şey yok. Bitti. Kalmadı. Bakın faturalar, doğalgaz faturası, bunun yanı sıra elektrik, su faturası bu yıl içinde bulunduğumuz bu yıl yıl sonuna kadar en az %20 yine artacak. Biliyorsunuz tüm Avrupa'da şu anda ciddi anlamda bir benzin ve doğalgaz artışı ile ilgili sıkıntı yaşanıyor. Son bir yıl içerisinde doğalgaza Avrupa'da ortalama %45 zam geldi arkadaşlar. %45 zam geldi. Vatandaşın almış olduğu maaş aynı. Vatandaşa verilen sosyal yardımlar aynı. Bakın emekliler. Emeklilere önümüzdeki 2 yılda %5 ve %5 toplamda %10 zam yapılacak. Yani emeklinin maaşına 2022'de %5, 2023'te de %5 zam yapılacak. Bu yeterli mi arkadaşlar? Yine bir örnek vereyim size. Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde pek çoğunda, hepsi için söylemiyorum. Pek çoğunda emekli olan vatandaşlarımız sosyal yardımlar olmasa geçinebilir mi? Yine bir kısım vatandaşlarımız neden Türkiye'ye gidip 5-6 ay kalıyorlar? Ben söyleyeyim nedenini. Çünkü almış oldukları emekli maaşıyla Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da istedikleri gibi geçinemiyorlar, yaşayamıyorlar. Hani istediklerinden kastım da lüks, saltanat falan değil. Normal insani çerçeveden bahsediyorum. Ne yapsın? Euro 11 lirayı geçti. En azından Türkiye'de daha değerli diye gidiyor Türkiye'ye. Hele Türkiye'de bir de evi varsa istediği gibi yaşıyor. Allah daha çok versin. İyi ki Türkiye var. Şimdi bunları anlatınca birileri bana kızıyor. Yorumlarda görüyorum, okuyorum, biliyorsunuz ben bütün yorumları. Diyor ki Almanya'da kim aç? Ya kardeşim aç değil mi? Karnı aç anlamında söylemiyorum ben. Sen bir ülkeye 35-40 yıl boyunca çalış, üret. Her yıl vergini öde. Maaşından para kesilsin. Sonra da sen sosyal yardımın muhtacı haline gel. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Zaten Avrupa'da bakın devletler vatandaşı sosyal yardım dilencisi haline getirmiş. Kardeşim sen sosyal yardım vereceğine emekliye, işçiye doğru düzgün maaş versene, işçiden kesilen parayı, vergileri azaltsana, brüt maaşla net maaşın arasındaki bu uçurumu gidersene. Hem vatandaşın geçinemediğini görüyorsun çünkü geliyor sana sosyal yardım istiyor. Sosyal yardımı kim ister? Parası olmayanlar, geçinemeyenler değil mi? Zorluk yaşayanlar. Cebinde milyon euroları olan biri gelip senden sosyal yardım mı ister? Devlet olarak diyeceksin ki kardeşim bu insanlar geçinemiyor ve sosyal yardım ödüyoruz. Kardeşim sen bu emekliye, işçiye doğru düzgün bir şekilde maaş ver. Çalışma saat ücretlerini doğru düzgün bir şekilde arttır. De ki ben sosyal yardım vermiyorum de. Baktığımızda arkadaşlar bir kişiye sen 800, 900, hadi 1000 euro maaş ver, emekli maaşı ver. Zaten ev kiraları almış başını gidiyor. Faturalar almış başını gidiyor. Markette, çarşıda, pazarda yangın var diyoruz. Nasıl geçinecek bu insanlar? Vatandaşı sosyalin kapısında dilenci yapmışlar. Kusura bakmayın, hani sosyal yardım alanlara dilenci demiyorum. Ben sadece sistemi anlatıyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Sistem bu. Tabii ki devlet veriyorsa senin hakkını alacaksın tabii ki. Ama bu vatandaşların bana göre hiç de haz etmediği bir durum. Ya doğru düzgün maaş ver. Ha, vatandaş çalışmıyordur, işsizlik parası ver, yardım et, o başka bir şey. Ama emekli ya da çalışanlar da sosyal yardım alıyor. Demek ki maaşlar yetmiyor. Koronavirüs döneminde zaten bu bakın gerçekten çok büyük bir kriz haline geldi. Almanya gibi bir ülke, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç ya da diğer ülkeler. Hepsi için söylüyorum bunları. Yani sosyal yardım konusunun Avrupa'da mutlaka yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Sosyal yardımlar iyi tabii ki. Ama ben diyorum ki ya vatandaşa bir kere emekliye en düşük emekli maaşı Almanya gibi bir yerde en az 1500 euro olmak zorunda. En az. Tamam, 1500 euroyu ver de ki taban emeklilik maaşı 1500 euro Almanya'da. Eğer 1500 euro verirsen o zaman geçinirsin. O adama sosyal yardım yapma o zaman, tamam anlayabiliyorum. Ama sen adama veriyorsun 800-900 euro. Zaten bunun yarısı ev kirası, osu busu, ne yapıyor? Geliyor yine sosyalden para alıyor. Bunu anlatıyoruz arkadaşlar. Ya yine emekliler 68 yaşında emeklilik getirilecek şimdi Avrupa'da. 68 yaşında emeklilik mi olur kardeşim? Bu adam ne zaman yaşayacak? Bu resmen emekli maaşı ödememek için yapılan bir şey.
Ne kadar az emekli maaşı verirse devlet onu kendisine kar olarak görüyor. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bununla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra sizlerden ricam yayınlarımızı lütfen beğenmenizi hasreten sizlerden rica ediyorum. Beğendiyseniz tabii ki like atmanızı ve abone olmanızı sizlerden bekliyorum. Bunun sebebi de şu. Daha fazla izleyiciye ulaşmamız için bu gerekiyor. O nedenle sizinle paylaşıyorum. Sizlerden videolarımıza like atmanızı, beğenmenizi ve mutlaka da kanalımıza abone olmanızı hasreten sizlerden rica ediyorum.